Evet, arka plana kaldığımız yerden devam ediyoruz. İzmir'e 25 dakikada gidilebilen Manisa ile devam edeceğimizi söylemiştik.
Evet.
Manisa adaylarını da ekrana getirdik. Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayı Cumhur İttifakı adına Cengiz Ergün, CHP'de Ferdi Zeyrek, Gürhan Özcan İYİ Parti'nin adayı, Yeniden Refah Partisi'nin adayı Hatice Nur Germir, Zafer Partisi'nde Gökhan Parlak ismini görüyoruz ve Gelecek Partisi de Selçuk Özdağ ile yarışıyor Manisa'da.
Burada tabii yarış Cengiz Ergün ve Ferdi Zeyrek arasında gerçekleşiyor. Tabii Gürhan Özcan'ın da aslında azımsanmayacak bir oy oranına sahip olduğunu en azından biz araştırma sonuçlarında görüyoruz. Şunu söylemek lazım öncelikle. Tabii Özgür Özel Manisalı. Manisa'da uzun süre siyaset yaptı, milletvekilliği yaptı. İşte geçtiğimiz gün İzmir'de yaptığı konuşmada sizin de az önce hatırlattığınız gibi şu gerçeği de ön plana çıkardı. Manisa İzmir'e İzmir'den daha yakın. Yani İzmir içerisinde saatlerce, yıllardır CHP belediyeciliğiyle yönetilen İzmir'de saatlerce bir yere ulaşmak için zaman harcarken trafikte işte AK Parti'nin yaptığı otoyollar sayesinde İzmir'e Manisa'dan çok daha hızlı gidilebiliyor. Cengiz Ergün de uzun süredir Manisa'da Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevini yapan bir isim. Geçtiğimiz dönemde Cumhur İttifakı'nın ortak adayı olarak Cengiz Ergün aday gösterilmişti ve seçimde ipi göğüslemişti. Burada da Ferdi Zeyrek Özgür Özel'in memleketinde ama Özgür Özel'in adayı olarak çıkmadı. Burada bir ön seçim tarzında bir, yani tam ön seçim olmasa da ön seçime benzer bir ön seçimimsi bir şey yapıldı ve Ferdi Zeyrek Özgür Özel'in desteklememesine rağmen orada ipi göğüsledi ve aday olmayı başardı.
Ön seçimimsi.
Cumhuriyet Halk Partisi kendisini aday gösterdi ama burada Cengiz Ergün'ün yine bir dönem daha ipi göğüsleme ihtimali oldukça yüksek görüyor. Burada da sürpriz yaşanacak gibi durmuyor. Başa baş giden yerlerden, illerden birisi değil.
Cumhur İttifakı var ama buna rağmen Sayın Cumhurbaşkanı orada bir miting yaptı. Hem MHP Belediye Başkanı'na destek verilmesi hem ilçelerde AK Parti'ye destek verilmesi için. Burada Ferdi Zeyrek'in alacağı oy şu açıdan önemli olacak. Özgür Özel ilk kez genel başkan olarak kendi ilinde yarışa girmiş olacak. İlginç, Özgür Özel kendi ilçesinde de aday çıkaramadı.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi <laughs> böyle bir sorun yaşadılar. Selçuk Özdağ burada Gelecek Partisi ve Saadet Partisi'nin grup başkanı. Orada bu kez de belediye başkan adayı olarak görüyoruz. Eskiden AK Parti'de milletvekilliği yapmıştı. Burada Manisa'da çok bir sürpriz beklenmiyor.
Peki.
MHP Cengiz Ergün devam edecek.
Hızlı hızlı gidelim. Manisa'nın ardından Eskişehir'e geçelim. Eskişehir'de enteresan illerden biri, özellikle AK Parti'nin adayı Nebi Hatipoğlu ve onun bu süreçteki performansıyla da çokça konuşuluyor. Ne olacak Eskişehir'de?
Şimdi
Eskişehir'de Cumhuriyet Halk Partisi'nde Küskünler var mı? Yani yıllardır orada ciddi emek veren, çok ciddi mesai harcayan, başarılı olduğu değerlendirilen, konuşulan, pek çok seçmenden oy aldığı ifade edilen bir belediye başkanı vardı. Ama bu seçimde aday gösterilmedi.
Evet, 1999'da Demokratik Sol Parti'den belediye başkanı seçilen Anadolu Üniversitesi'nin eski rektörü Yılmaz Büyükerşen dönemi artık Eskişehir'de bitiyor. Eskişehir'le çok fazla iletişimim var. Orada arkadaşlarım, dostlarım yaşıyorlar ve ben de zaman zaman Eskişehir'e gidiyorum. Eskişehir'de özellikle son 10 yılda belediyecilik hizmetleri bakımından ciddi problemler var. Yani küçük bir büyük şehir olmasına rağmen nüfus ölçeğiyle söylüyorum. Trafik problemi orada da çok fazla ve özellikle bu batçık dediğimiz kavşakların olmaması nedeniyle sürekli bir kırmızı ışıkta bekleme durumu söz konusu. Bu Eskişehir'de ciddi derecede sıkıntı olarak yansıyor. Hatta Eskişehir'de yaşayanlar bana hep şunu hatırlatıyorlar. Yılmaz Büyükerşen'in son 10 yılda yapılmış 10 projesini sayabilir misiniz? Ya da biraz daha küçültelim, son 5 yılda 5 projesini sayabilir misiniz diyorlardı. Zaten Nebi Hatipoğlu'nun çıkışlarında da aslında bunu çok fazla görüyoruz. 11 büyük şehirden bir tanesiydi 2019'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde bulunan. Bu dönem 11 büyük şehirden CHP'den AK Parti'ye geçme ihtimali olan önemli şehirlerden bir tanesi de Eskişehir. Nebi Hatipoğlu sahada çok fazla çalışma yapıyor. Bir taraftan da gerçekleştireceği projeleri çok fazla aktarıyor ve proje üzerinden, Eskişehir'e katacakları üzerinden, kentsel dönüşüm başta olmak üzere trafik sorununu, bu iki köklü sorunu çözeceğini vaat ediyor ve seçmende de bu karşılık bulmuş gibi. Ayşe Ünlüce de Yılmaz Büyükerşen'in işaret ettiği bir isim. Daha önce Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nde genel sekreterlik yapmış ve oradaki yönetimde pay sahibi olarak görülüyor. Yani neticede o bürokratik ekibin başında yer alan bir isim olması nedeniyle burada gerçekleşmeyen projelerin müsebbiplerinden bir tanesi olarak görüldüğü için şu anda görece biraz daha şansı az gibi duruyor. Bir taraftan da bahsedilen Yılmaz Büyükerşen'in aday gösterilmemesi sonrasında Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde oluşan bir kırgınlık, küskünlük bu seçim sonuçlarına yansıma ihtimalini bir taraftan ortaya koyuyor.
Burada Eskişehir'de şu konuşuldu. Hatay'da Lütfü Savaş direndi. Aday gösterilmek istemiyordu. Aday olmayı başardı. Yılmaz Büyükerşen de biraz bekleseydi, direnseydi yine aday olabilirdi. Lütfü Savaş kadar direnmedi denildi ama istediği ismi getirdi. Ayşe Ünlüce onun bürokratlarından birisi. Kadın aday olmanın avantajını Eskişehir'de iyi kullanıyor. Onu ifade edeyim. Ama icraatlar konusu değil de daha çok duygusal particilik orada ön plana çıkarmaya çalışıyorlar. İcraatlar konusunda çok karneleri parlak değil. Nebi Hatipoğlu dinamik bir kampanya yürütüyor. Bilmiyorum bu kazanmasına yetebilecek mi? Ama dinamik bir kampanya yürütüyor. Onu da ifade etmek.
Burada sonuçlar kafa kafaya, yani birbirine çok yakın.
Burhanettin Hocam yakın.
Son 16 gün birçok şeyi belirleyecek ama hani bir ibre ne tarafadır diye sorarsanız bana AK Parti'ye biraz daha yakın duruyor.
Burhanettin Hocam'a da soralım. Sayın Duran, siz ne öngörüyorsunuz Eskişehir için? Bir AK Parti sürprizi çıkar mı? Ne dersiniz?
Banu Hanım, tabii Eskişehir çok uzun süredir CHP'li bir siyasetçi olarak Büyükerşen'in belediye başkanlığında devam ediyor ve açıkçası mesela İzmir'le kıyaslandığında ya da başka CHP, klasik CHP belediyelerinin olduğu yerlerle kıyaslandığında sanki biraz daha refah seviyesi, şehirdeki refah seviyesinin daha iyi olduğuna dair bir algının yürüdüğü bir şehirdi. Ancak tabii işin realitesi açısından bakıldığında Ferhat Bey bahsetti, Abdülkadir Bey de bahsetti. Aslında şehire hizmet verme anlamında özellikle şehrin ulaşım başta olmak üzere bazı temel altyapı problemlerinin çözülmediği görülüyor. Bu çerçevede bir dönüşüm sağlanabilir mi? Büyükerşen'in de olmaması vesilesiyle ve Hatip Bey'in de ortaya koyduğu dinamik kampanya sebebiyle böyle bir şey ortaya çıkabilir mi? Çıkabilir. Çünkü neticede İYİ Parti'den ayrılarak AK Parti'ye geçen bir siyasetçi Eskişehir'deki çok farklı seçmen gruplarına hitap ediyor ve dinamik bir görüntü, şahsı adına da dinamik bir görüntü sergiliyor. AK Parti'nin bir yönden projeler getirme, bu uzun süre CHP'de kalmış şehirlere bir tür projeleri öne çıkararak yaklaşıyor olmasının etkili olması çok muhtemeldir. Ve dolayısıyla ben de Eskişehir'de bir parti değişimi olursa, yani CHP'den AK Parti'ye geçerse belediye şaşırmayacağım.
Peki. Geçelim mi Hatay'a? Hazır Sayın Selvi de Hatay'a değinmişken Hatay'daki durumu da konuşalım istiyoruz. Lütfü Savaş çok tartışıldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Yeniden aday gösterilecek mi, gösterilmeyecek mi konusunda epeyce bir tartışmalar sürdü. Lütfü Savaş direndi.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi bir dönem değişikliğe karar verdi gibi gözüküyordu ama sonrasında Lütfü Savaş'la karar kıldılar. O süreçte nasıl işledi pek anlamadık. Dışarıdan baktık, seyrettik ama <laughs> neticede Cumhuriyet Halk Partili Lütfü Savaş, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yine Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı adayı oldu. AK Parti'nin adayı Mehmet Öntürk nasıl gidiyor süreç, kampanya?
Ya Hatay'da ben deprem sonrasında yaklaşık 15 gün civarında kaldım. O bölgeyi de çok iyi biliyorum. O bölgedeki insanlarla da çok fazla sohbetimiz oldu. Hala da bir kısmıyla görüşüyoruz. Tabii çok ilginç Bir seçim süreci orada da ilerliyor. Lütfü Savaş'ın aday olması, tabii Lütfü Savaş'ı şöyle tabir edelim. Lütfü Savaş ülkücü kökenli bir siyasetçiyken AK Parti'den Antakya İlçe Belediye Başkan adayı oluyor ve seçiliyor. Sonrasında Hatay Büyükşehir adayı olmak istiyor. Aday gösterilmeyince Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçiyor ve oradan seçimi kazanmayı başarıyor. Bu dönemde de adaylık mücadelesini ciddi derecede ortaya koydu. Şu resti çekti, bildiğim için söylüyorum. Eğer beni aday göstermezseniz ben bağımsız olarak veya farklı bir partiden aday çıkacağım ve dolayısıyla siz Cumhuriyet Halk Partisi olarak seçimi kesinlikle kaybedeceksiniz.
Kesin kaybedeceksiniz.
Bu resti çekti, bu rest görüldü ve Özgür Özel de bu kadar fazla, yani 3 ay civarında Hatay'da sürpriz bir tercihimiz olacak, alacağımız karar tarihi bir karar olacak demesine rağmen süreci tarihi bir noktaya büründürdü ama sonuç değişmedi.
Ama gerçekten tarihi bir karar aldı. 3 defa açıklama yaptı.
Evet.
<laughs>
Yani süreç biraz tarihi oldu. Tabii burada biz zannediyorum Eylül ayıydı. Hatay'da bir araştırma yapmıştık. Orada ucu açık bir şekilde sormuştuk. Demiştik ki 2024 31 Mart'ta Büyükşehir Belediyesi'nde oyunuzu kime vereceksiniz demiştik. Eylül ayından bahsediyorum, yine altını çizeyim. Orada çok ezici bir çoğunluk, ucu açık herhangi bir isim, bir parti zikretmeden ucu açık bir şekilde sorduğumuz zaman %48'in üzerinde bir seçmen AK Parti adayı kim olursa olsun demişti o dönemde bize.
Yani şık vermiyorsunuz. AK Parti dedi.
Tabii sonrasında işte Türkiye İşçi Partisi'nin aday çıkarması, Gökhan Zan'ın İYİ Parti'den ayrılarak oranın adayı olması, yine 6 Şubat'ın yıl dönümünde yaşananlar tabii farklı bir noktaya götürdü ama Mehmet Öntürk de zaten AK Parti'nin il başkanıydı ve ben AK Parti'nin Hatay'da kazanabileceğini düşünüyorum. Önemli bir şansı elinde tutuyor. Lütfü Savaş'ın da bu geride bıraktığımız dönemde ortaya koyduğu belediyecilikten ciddi bir memnuniyetsizlik söz konusu. Ancak Lütfü Savaş'ın en güçlü olduğu yer Antakya'nın içerisinden yetişen bir insan olması ve Antakyalı'nın kendi insanına yaklaşımının biraz daha pozitif olması. Tek güçlü yönü bu ama bunun dışında birçok negatif yönü var. Ama Mehmet Öntürk'ün Hatay siyasetini çok iyi bilen, orada yıllarca siyaset yapmış bir isim olması ve il başkanı olarak son dönemde siyasetin içerisinde olması şansını yükseltiyor. Gökhan Zan'ın da özellikle Lütfü Savaş'a gitme potansiyeli olan oyların bir bölümünü aldığını, İYİ Parti adayının da bir bölümünü aldığını biz görüyoruz.
Sayın Selvi.
Bu seçimde adaylığı en çok tartışılan isim Lütfü Savaş oldu Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Özgür Özel 3 kez açıklama yaptı değiştirecekleri yönünde ama onu başaramadı. Niye? Çünkü Lütfü Savaş'ın kampanyasını Ekrem İmamoğlu'nun ekibi yapıyordu.
Evet.
Onlar Özgür Özel'in onu değiştirmesine izin vermediler.
Lütfü Savaş ilginç bir şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tanıtım ve reklam çekimlerinde yer almıyor. Yani kendi tanıtımında yer vermediği bir insanı Hatay'da Büyükşehir Belediye Başkanı yapmak istiyor.
Evet, evet.
Kendi tanıtımında yer alırsa partimiz zarar görür dediği birisini Hatay'dan belediye başkanı koydu. Kampanya da çok fazla yapamıyor çünkü halkın içine çıktığında depremde neredeydin, yanımızda değildin diyorlar. O depremde yıkılan binaların birçoğunun ruhsatının altında Lütfü Savaş'ın imzası var. Ama Lütfü Savaş aday olmayı başarıyor. Yani her partiden başarıyor. MHP'den başarıyor, AK Parti'den başarıyor, Cumhuriyet Halk Partisi'nden başarıyor. Böyle bir özelliği var. O da Hataylı olması. O kimliğini çok iyi kullanıyor. Fakat diğerleri de Hataylı. Yani diğerleri de <laughs> başka şehirlerden gelmiş oraya aday olmuş değiller.
Tabii.
AK Parti'nin adayının en önemli şanslarından birisi il başkanlığından gelmesi ve o deprem sürecinde AK Parti gerçekten Hatay'da, yani AK Parti'nin diğer büyükşehir belediyeleri geldi, hizmet verdi. Sayın Cumhurbaşkanı zaten oradan ilgisini hiçbir zaman eksik etmedi.
Konya Büyükşehir Belediyesi, Kocaeli Büyükşehir
Rahatlıkla gezebiliyor insanların içerisinde.
En önemli
O önemli.
Belediyesi.
faktörlerden bir tanesi, 15 gün oradaydım dedim ya, özellikle Hatay'da Konya Büyükşehir Belediyesi. Hatta 6 Şubat'ın yıl dönümü için gittiğimizde, yayınlar için gittiğimizde kendisini aradım.
Aynen.
Oradaki vatandaşın teşekkürlerini ona iletmek adına hala Konya Belediyesi'ni, Bursa Belediyesi'ni, yine İstanbul'un ilçe belediyelerini orada çok büyük bir pozitif şekilde alma söz konusu.
Tabii Konya, yani Konya Belediyesi Hatay'ın içme suyunu getirdi.
Bunu görmek lazım. Altyapısını yaptı.
Yani Hatay'ın içme suyunu Konya Belediyesi sağladı. O açıdan çok.
Bu da aslında %48'in üzerinde bir oyla AK Parti adayı denmesinin nedenini de oluşturuyor. Çünkü AK Parti orada belediyeleriyle gerçekten Hatay'da bir ciddi mücadele verdi. Ve o samimiyeti, o gayreti insanlar gördüler. Bu da yerel seçimlere yansıyor.
Evet, burada ilginç bir kişilik Gökhan Zan. Futbol oynarken hep <laughs> savunma futbolcusuydu ama politikada çok aktif. İyi Parti'den girdi, TİP'e geldi. Bakalım önümüzdeki seçimde hangi partiden aday olacak? Böyle çok sık kulvar değiştiriyor.
Abdülkadir abi, Gökhan Zan'ın şöyle bir özelliği vardı futbol oynadığı dönemde. Biraz futbolu sevdiğim için. Galatasaray'da oynarken sürekli sakatlanırdı. Yani bir maç oynardı, üç maç oynayamaz. Beşiktaş'ta keza böyle. Çok fazla kendine yer bulamadı ve çok fazla transfer yaptı. Futboldaki hikayesini siyaseti de bir taraftan taşımış oldu.
Siyasette de.